Merhaba arkadaşlar. Bugün Ocelot'la ilgili bir makale paylaştım. Bunun detaylarını ve bir örnek uygulamasını sizlere buradan göstereceğim. Onun öncesinde bir complexity konusundan biraz bahsetmek istiyorum. Yazılım mimarisinde bildiğimiz teknolojiler, araştırdığımız teknolojiler veya işte algoritmalar, bunlar aslında bizim bir iş yapış şeklimizi gösterir. Yani çok fazla teknik bilgi demek kompleksiteyi arttırmak demek değil. Yapılacak işi en iyi şekilde yapmak demek aslında. Yani yeniliklere açık demek, işe sahiplenmek demek. Bu kompleksiteyi arttırmaz. Kompleksiteyi şu şekilde aktarayım. Yazılım büyüdükçe karmaşıklaşır. Karmaşık bir yazılımda ise bug'lar, bu bug'lar güvenlik zafiyetlerini doğurur. Bir bug çözdüğünüzde karşınıza birden fazla bug olarak geri geliyor ise karmaşık bir yazılım olduğu kanıtlanmış demektir. Yani bu bizim için artık karmaşık bir yazılım demektir. Kompleksitesi artmış bir yazılım demektir. Karmaşıklığı gidermenin en önemli yolu düzgün ve yaşayan bir mimari tasarım, ardından tabii ki temiz kod yazmak. Temiz kod yazmak için işte iş acil de olsa, size baskıda yapılsa, direktörünüz yanınıza gelip tepenize dikilse, uykularınızı feda da etseniz temiz kod yazmanız gerekiyor. Bu çok önemli. Bu fedakarlığı yapmamız gerekiyor. Neticede bana göre kod yazmak sanatsal bir olgu. Yani siz yaptığınız işin sanatını icra ediyorsunuz. Aslında ben böyle bakıyorum bir işe. Şirket yapısı, organizasyon şemasındaki sürekli değişiklikler, yönetici egosu, deadline süreleri, yani bunları bir kenara bırakın ve yönettiğiniz veya yazdığınız proje ile aranıza kimseyi koymayın. Büyük yazılımlar çıkmamasının ve sürekli yazılımı baştan yazalım sorunsalının başlıca iki nedeni var. Projeye sahiplenmemek, yeniliklere kapalı olmak. Bu ikisi çok önemli. Ek olarak, üçüncü olarak da yanlış yöneticilerle dolu firma. Yanlış sorun, sürekli sorunsal çıkan, sürekli işte olanla yetinmeye çalışan, ya bunu yapalım sonra geliriz geri toplarız diyen, işte sürekli karşınıza bunu yaptık mı, bunu yapmadık mı vesaire gibi gelen insanlarla çalışmak yanlış yazılım çıkmasının başlı nedenlerinden birisi diyebilirim. Kompleksiteyi böyle arttırırız arkadaşlar. Complexity böyle artar. Yani bir proje complexity olur, sonra yanlış işler oluşur, sonra onu çözmeye çalışırız falan filan, sonra yeniden yazarız, yeniden yazmışken yine kötü yazarız vesaire. Bu böyle gider. Bence bu kavramlara dikkat etmek gerekiyor. Şimdi konumuza dönecek olursak Ocelot nedir? API Gateway nedir? Ocelot Identity Server ve .NET uygulamalarında Ocelot kullanımı ile ilgili bir makale yazdım. Bu makalemde aslında detayına kadar girdim. Şu anda API Gateway'i ve Ocelot'u kendi projelerinizde rahatlıkla kullanabilir seviyeye geleceksiniz. API Gateway nedir? Bunların detayına çok girmeyeceğim. Şöyle yazılım mimarisiyle alakalı şöyle bir örnek göstereyim. Şimdi şuraya dikkatle bakalım. Bu çalışan bir uygulamanın bir infrastructure'ının bir mimarisi. Burada bir gateway var. Bakın, bu Ocelot bir gateway. İşte burada rate limit yapılmış, işte authentication yapılmış. Bu arka tarafta iki tane API ile görüşüyor. Bu arka taraftaki API'ler .NET Core, REST API'ler. Arkadan iki tane de gRPC serverlar var. Bu gRPC serverlarda internal ve yaptıkları iş MongoDB'den veya Elasticsearch'ten verileri anlık olarak hızlı bir şekilde çekip client'lara, yani REST API'lere vermek. REST API da buradaki Gateway Ocelot sayesinde dış dünyaya, client'lara bu verilerin akmasını sağlamak. Aslında Gateway'in yaptığı iş hemen hemen bu. Biz bunun için kullanıyoruz. Yani arka tarafta çalışan servisler var. Ön tarafta çalışan bir tane gateway var ve birden fazla gateway var. Bir gateway, siz bunları tanımlıyorsunuz ve siz ilk gateway'e geliyorsunuz ve gateway sizi işaretliyor. Yani diyor ki bu güvenilir. Bu benim için doğru bir iş. Yani doğru bir kişi, doğru bir client ve ben bu isteği doğru bir yere göndermem gerekiyor deyip gönderebilir. Buradaki gönderme dediğim hususta işte load balancing hususları vesaire, işte rate limiting hususları, caching hususları, yani bunları hatta zaten makalede anlattım. Şuradan devam edeyim. İşte loglama, response caching, routing, rate limiting, yani bunlar, load balancing, bunlar API Gateway kullanırken başlıca düşünmeniz gereken şeyler. Bunlar çok önemli. Özellikle şu kısım çok önemli diye düşünüyorum. API Gateway'in avantajları, işte avantajlarını yazdım. Microservice kullanıyorsak API Gateway kullanmamız çok önemli. Şurada bir resim paylaştım. İşte burada bir tane gateway var. Bu gateway gRPC gidiyor. Şu anda gRPC en çok kullanılan teknolojilerden bir tanesi. Ve gRPC'ye direkt gateway, yani Ocelot direkt gidemiyor. Öyle bir desteğimiz şu an yok. Ocelot'un yok ama olacaktır. Dolayısıyla gRPC'nin önüne bir tane, buradaki mimarideki gibi bir tane client koyarsanız yine 2.0'ın HTTP 2.0'ın da o hızını yine almış olursunuz.
Ocelot nedir? Ocelot'un resmi sitesine bir girelim. Ocelot aslında .NET programcıları için, yazılımcıları için geliştirilmiş olan bir gateway framework'ü. Burada işte neler yapılabiliyor? Şöyle üzerinden, şöyle buradan geçelim. Ocelot aslında bir konfigürasyon aslında tool diyebilirim. Yani konfigürasyonu yapmış olduğunuz işte downstream, upstream var. İşte servislere yönlendirmelerini sağlıyor. Burada da bir resim paylaştım. İşte Ocelot'un API Gateway var ve bu API Gateway işte Identity Server servise gidiyor. Microservice, Microservice ve diğer microservice'e gidiyor. Burada bir tane benim kendi GitHub hesabımda paylaşmış olduğum bir repository var. Ve bu repository'nin kullanmış olduğum Ocelot konfigürasyonu var. İşte burada ne kullandı? İşte bir tane downstream, bir tane upstream tanımladım. Bir rate limit koydum. Bunu globalda da handle ettim. Abi bir de file caching koydum. Aslında bir de login olabileceği, yani Ocelot'tan farklı bir projeye yine yönlendirme yapabileceğim bir login authentication downstream ve upstream olarak tanımlamış bulundum. Ocelot'u dağıtırken kullandığımız yapılandırmalar. Bunlar çok önemli. Bir basic implementasyon var. O şu, işte client'lar var. Ortada bir tane gateway var. Arkada da servisler var ve bunlar tek bir Ocelot gateway üzerinden haberleşiyorlar. Identity Server kullanarak şöyle oluyor. Şuraya bir tane Identity Server kullanıyorsunuz. Yine gelen istekleri önce Identity Server'ı onaylayıp ardından yönlendirmeler yapılıyor servislere. Çoklu instance durumlarında da işte gateway'i bir Docker container düşünelim ve birden fazla çalıştırdığımızı düşünelim ve bunları load balance olarak Ocelot'un load balance yaptığını düşünelim. Console Service Direct Ocelot'u konsolu kullandığımız zaman da Service Discovery kullandığımız zaman da içerisinde kullanabiliyoruz. Yani Ocelot içerisinde konsol ve Euroka'yı kullanabiliyoruz. Service Fabric yapılarında kullanabiliyoruz. Bu çok detaylı bir konu. İşte Azure'da Service Fabric tool kullanıyorsunuz ve arka tarafta bir sürü yapılarınız var. İşte ne bileyim name server var, HTTP service var. İşte bunları işte Ocelot'la yine Service Fabric kullanarak açabiliyorsunuz. .NET uygulamada Ocelot kullanımı için işte Ocelot'un package indiriyorsunuz. İşte yapmanız gereken bazı konfigürasyon işlemler var. Identity Server nasıl kullanılır? İşte burada anlatmış bulundum. Şöyle geçelim buraya hızlı bir şekilde. İşte downstream nedir? İşte route is case sensitive nedir vesaire. Bunları da açıklamış bulundum. Burada JWT token'a girdim ki JWT token benim de çok kullandığım bir teknoloji. Onun için bir makale yazmıştım. Linkini de buraya koydum. Buradan erişebilirsiniz.
İşte Ocelot'ta rate limiting nasıl olabilir, caching nasıl olabilir vesaire, bunları koydum. GitHub hesabımda buraya koydum. Video bittikten sonra da videoyu da buraya koyuyor olacağım. Uygulama dediğim gibi repository'de duruyor. Ocelot'un kendi sitesi burada. Şimdi uygulamayı açayım şöyle. Uygulamada bir tane gateway var. Bir tane authentication API'm var. REST API'm var. Bir de şöyle Weather API'm var. Şimdi öncelikle şöyle bir Ocelot'u bir açayım. Şöyle dursun. Evet, şu anda şöyle üçünü de şöyle açayım. Bunlar açılırken proje üzerinden biraz konuşalım açılmışken. Öncelikle Ocelot'u açayım. Ocelot'u indirmek için zaten paketi size ben göstermiştim. Hangi paketi indireceğinizi. Şurada işte Program CS'te ben bir environment kullandım. Environment şeklinde kullandım. İşte development, production, Ocelot JSON şeklinde kullandım. Bu şekilde. Ocelot.development.json'da ben Ocelot için gerekli olan konfigürasyon path'imi yazdım. Ardından Startup CS'te işte JWT'nin istediği bir model tasarladım. Ben dedim ki kim ve işte veren ve alıcı firmalar, alıcı taraflar bunlardır dedim ve bir JWT model oluşturdum kendim için. Burası bize özel yapı burası. Ardından bununla alakalı işte konfigürasyonunu tanımladım. Tanımladıktan sonra Ocelot'u register ettim. Add Cache Manager'ı da register ettim. Çünkü cache'i de kullandım. Onu da göstereceğim. Burası bu şekilde. Şöyle Auth API'ye gelelim. İşte Auth API'de bir tane login controller var. Login controller'da ben bir bilet alıyorum, bir token alıyorum. İşte o token'ı nasıl alıyorum? İşte şuradan bir tane middleware'im var. İşte bu middleware bana işte 30 saniyelik bir bilet veriyor. Ve bu biletle, bu token'la işlemleri yapıyor oluyorum. Şuraya geldim. Startup'ına gireyim. Şu clock skew diye bir property var. Bu çok önemli. Eğer bunu kullanmaz isek token süresi ben 30 saniye vermiştim. Ortam 30 saniye sonra aslında bitmiyor. Bunu verdiğimiz zaman tam 30 saniye sonra direkt bitiyor token'ınız ve hiçbir şekilde istek yapamıyor hale geliyorsunuz.
Weather API'me geleyim. Burada bir tane controller var. İşte yaptığı iş authorize olarak buraya gelmesini sağlamak ve authorize'ı Ocelot üzerinden yönlendiriyorum bu arada. Onu da belirtmiş olayım. Direkt API'nin üzerinden değil, Ocelot üzerinden buraya gelmiş oluyorum. Şimdi şöyle yapayım. Şu an Postman açıldı. Benim iki tane yapmam gereken iş var. Öncelikle Weather API'da şu konfigürasyona bir daha bakayım. Şimdi ben diyorum ki işte API Weather yazacağım. Burada route is case sensitive'in true olduğunu dikkat edelim. Ben bu şekilde gelmesini istiyorum. Büyük harf küçük harf duyarlı olsun istiyorum. Ve buraya yönlendirmek istiyorum. Burada bir authentication kullandım. Bu her downstream veya upstream'de kullanacağım anlamına gelmiyor. Bir API'm vardır. İşte lookup'ların olduğu, çok genel, ulaşılmasında bir risk olmayan API'ler vardır ve onlara bir şekilde authentication sürecinden geçmesini istemiyorum. Dolayısıyla bu tanımlamayı yapmazsam artık authentication route'undan geçmeyecek. Burada bir rate limit var. Bu rate limit'i ben bu route içerisine tanımladım. Bir de globalda bunu handle ettim. İşte HTTP statü kodunu dönebiliyorsunuz. İstediğiniz gibi, istediğiniz gibi mesaj dönebiliyorsunuz. Bir de file caching var. Bu da aslında response cache diyeyim. Sizin request'ine karşılık verilen response'u belli süre, yani burada ben 30 saniye dedim. Cache'de tutuyor ve 30 saniye boyunca siz aslında sürekli Ocelot'un arkasındaki servise gitmiyorsunuz. Ocelot o servise response'u dönmüş oluyor. Onu hemen test edelim. Şurayı kapattım. Ben şu an send edeyim. Send ettiğim zaman 401 unauthorized hatası aldım. Login'e geliyorum. Bir tane token alacağım. Şu token'ı şöyle Ctrl C diyeyim. Şuradan jwt.io diyeyim. Şuraya yapıştıracağım. Gelsin ha. Buradan işte içeriğini görebiliyorsunuz. JWT token'ın güzel tarafı şu. Bunu değiştiremezsiniz. Yani ben buraya geldim. H'yi J dedim. Başka bir artık bu token geçersiz. Veya dedim ki J olmadı. J'yi bir daha H'ye geri geçirdiğimde artık farklı bir generate GUID oluştu. Dolayısıyla bunun değişmesi demek sizin artık hiçbir şekilde bununla API'lere gidemezsiniz demek. İçerindeki işte payload data, header datası, işte signature operasyonları da bunlar. Buradan yine kullanabilirsiniz ki JWT token anlattığım makalede bunları detaylı inceledim.
Şunu kapatayım. Bir daha send dediğim. Bir tane token'ı bana verdi. Bu token'ı aldım. Şimdi bir olarak Ocelot'a bunu gönderiyorum. Gönderdiğim zaman karşıma bir data geldi. Şimdi ben bunu 200 OK geldi. Bir daha çalıştırdım. Aynı datayı bir daha verdi. 77 milisaniyede. Bir daha çalıştırdım. Aynı datayı bir daha verdi. Bakın, buraları hiç değiştirmiyor. Bu API da sürekli her request'e değiştiriyor. Şimdi bir de şu tıkladım. Bir daha tıkladım. Bakın, 6 saniye içerisinde aynı request'i bir kere daha yaptım. Ve handle ettiğimiz 999 hatası ve bu şekilde bir description dönmüş oldu. Şimdi Ocelot'un gateway'in şeyine bakın, loglarını inceleyelim şu şekilde. Şuraya gelelim. Bakın, şurada bir 200 ok görüyor musunuz? İşte bu gerçekten bu servisi bu API'ye gitti. Gittikten sonra tabii bunu authorize etti. Authentication işlemlerini yaptı. Yaptıktan sonra evet, ben bunu işlem yapabilirim dedi ve request'e response'u döndü. Döndükten sonra ben sürekli isteklerde bulundum. Bulunmama rağmen hiç aynı servise gitmediğini görüyorsunuz. Yani bana hep cache'ten dataları döndü. Bir de ben şöyle bir handle etmiştim. Eğer 6 saniye içerisinde birden fazla aynı istek gelirse client'tan şöyle bir hatayı döndür demiştim. Onu da burada görebiliyorum. Bunu görmek için şöyle buradan göstereyim onu hemen. Bu değil. Ocelot'a geleceğiz. Şunu çalıştırmanız gerekiyor. Bunu çalıştırdığınız zaman loglar artık konsola basılıyor ama bunu canlıya çıkarken unutmayın. Bunları konsola, yani genel olarak konsola bir şey basmak doğru değil. Bu hızı inanılmaz yavaşlatacaktır. Ama denemek için belki projede acil bir şeyler oldu işte, ama trace modu da var aslında. Trace modunu incelemek lazım ama yine açmanız gerekirse buradan faydalanabilirsiniz. Bu şekilde loglar inceleyebilirsiniz. Diyeyim. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir doküman olur.